Devam ettik. Evet, şimdi simetri ekseni kavramı var. Yani şu başlığa kadar geldiğimiz bütün kavramlar önemliydi. Bu da önemli. Yani bir parabol adına gerçekten bilmemiz gereken özellikler. Simetri ekseni parabolde tepe noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğruya simetri ekseni diyoruz. Tamam. Parabol grafiği çizerken, şimdi buna geçmeden önce şöyle bir not almanızı istiyorum. Simetri eksenine aynı zamanda tepe noktasının R'si de diyebiliriz. Tamam mıyız canlar? Şimdi bak, bazen sorularda simetri ekseni şu olduğuna göre der. O zaman sen hemen bileceksin ki hocam demek ki bize soruda R'yi veriyor. R'yi veriyorsa K'ya da çok rahat geçiş yapabiliriz. Bak bunu unutmayın asla. Tamam mıyız? Şurada yanda şekilde belirtmişiz zaten. Bakın gördüğünüz gibi şu simetri ekseni adı üstünde simetri ekseni olduğu için parabolü sağdan ve soldan iki eşit parçaya bölecek. Yani şurası eşit, şurası eşit, burası eşit, burası eşit. Burada ne çizerseniz çizin. Şurası eşit, şurası eşit olacak. Şuradan çizin, şuranın şu parçayla şu parça eşit olacak. Yani ne çizerseniz çizin simetri ekseninden kaynaklı hepsi birbirine eşit olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi tepe noktasından geçiyor dedik. Bak şu simetri ekseni tepe noktasından geçiyor dedik. Ve bu x eşittir. Şu neyi hatırlatıyor size? Eksi b bölü 2a için biz r'nin kuralı dememiş miydik? İşte x eşittir r'den geçen bir doğrudan bahsediyoruz biz. Onun için simetri ekseni dendiğinde aklımıza r mutlaka gelmeli. Şimdi parabol grafiği çizilirken x'e 0 verilip, bunları az önceki öncüllerde gördük. X'e 0 verdiğimizde y'yi kestiği noktayı buluyorduk. Y'ye 0 verdiğinde x'i kestiği nokta veya noktaları buluyorduk. Ya da bazen kesmiyordu çünkü kök gelmiyordu. Bunları gördük. Şimdi aklında olsun kısmında parabol üzerinde ordinatları birbirine eşit olan iki nokta simetri eksenine göre simetriktir demiş ve bunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. İnanılmaz önemlidir. Gerçekten sorularda şunu göreceksiniz. Şimdi ben şunu anlatayım. Ben size bir tane denklem versem, tamam mı?
Tabi bu böyle bir kalıp denklem. Yani bu A'nın, B'nin, C'nin yerine sayılarla bir denklem verdiğimi düşünün. Ben size bir parabol denklemi verdiğimde kesinlikle kuralı kullanarak R'yi bulabilirsin. Yani R eşittir eksi B bölü 2A diyebilirsin. Ama bazı durumlar var, denklemi vermiyor. Şekli veriyor, grafiği veriyor. O grafik sayesinde tepe noktasının R'sini bulmaya çalışıyoruz. İşte şu inanılmaz ama inanılmaz önemli bir cümledir. Bakın buradan neyi anlayacağız biz? Bir kere ordinatları aynı olmak zorunda. Eğer ordinatları aynı değilse bu kavramı unutun. Yani bu kavramı kullanamazsın. Ordinatları aynı olacak. Ordinatları aynı olduktan sonra da bakın bu A ve B noktaları simetri eksenine göre simetrikler, yani eşit uzaklıktalar. Aa hocam şu C noktası analitik geometriden tanıdık geliyor. Sanki A ve B noktalarının orta noktası olduğunu görüyorum. Değil mi? Eşit uzaklıkta, eşit uzaklıkta. Nasıl biliyorduk biz orta noktayı? Şöyle buluyorduk değil mi? X'leri topla ve 2'ye böl. Tamam mıyız? X'leri topla ve 2'ye böl. Şimdi biz burada Y noktası yani Y koordinatıyla ilgilenmeyeceğiz. Bizim için önemli olan kısım kesinlikle ve kesinlikle X dediğimiz kısım canlar. Çünkü neden? X dediğimiz kısım bizim aslında R dediğimiz kısımdı. İşte aslında bak burada diyor ki bize, şunun yanına iyi not alın. Tepe noktasının R'si bu şekilde de bulunabiliyor diyor. Ben şimdi size şöyle bir sayısal örnek vereyim, daha iyi anlayın. Burası birazcık teorik kısım olunca çok böyle anlaşılır olmuyor olabilir. Şimdi ben şöyle bir parabol versem size. Tam oradan da sıfırdan geçmesi, şöyle bir parabol verdim. Diyelim şu nokta, tamam, diyelim bu nokta ne olsun? 1'e 2 noktası olsun şu nokta. Şu noktada ne olsun? Bu noktada 7'ye 2 olsun. Bir kere zaten şöyle birazdan kazanımlarda aynı örneğimiz var yine. Parabolün üzerinde iki tane nokta verildiğinde, ama herhangi iki tane nokta değil. Dikkatinizi çekmek istiyorum.
Ordinatları aynı olan iki nokta varsa elinizde kesinlikle ve kesinlikle sen R'yi bulursun. Sen R'yi sadece denklemden bulmak zorunda değilsin. Bak şimdi burada elinde denklem yok. R soruldu bize. Eksi B bölü 2A'yı burada kullanamam. Çünkü denklem yok. O zaman grafikten, bu şekilde verilen grafikte ordinatları aynı olan iki nokta verildiğinde hemen verilen noktaların apsislerini topla, 2'ye böl ve direkt R'sini bul. Aslında bu aklında olsun kısmında bunu anlattık. Sayısal örnekle umarım daha iyi anlaşılmıştır. Tekrardan söylüyorum. Parabolün üzerinde herhangi iki tane nokta değil bakın. Verilen iki noktanın ordinatları birbirine kesinlikle eşit olması lazım. Eşit olduktan sonrasında x'leri topla, 2'ye böl ve tepe noktasının R'si karşına gelsin. Tamam mıyız? Bu tamamen simetri ekseniyle alakalı bir şey. Şöyle mesela sonuçta şurası tepe noktası değil mi? Evet, tepe noktası. Simetri ekseninde tepe noktasından geçmiyor muydu? Öyle tanımlamıştık. Şimdi bu simetri ekseni geçtiğinde şu sağ tarafı ve sol tarafı kesinlikle iki parçaya böler. Şimdi normalde şurası 1'i göstermiyor mu? Şurası 7'yi göstermiyor mu? Evet. Şimdi çok dikkatlice bakın. Şu aradaki mesafe. Tamam mı? Bak şu aradaki mesafe. Gördüğün gibi 6 birimlik bir mesafe bak. 1'den 7'ye 6 birimlik bir mesafe. E şimdi sen şöyle diyeceksin değil mi? Hocam şu parça ve şu parça, yani simetri ekseninin ayırdığı şu parça ve şu parça birbirine eşit olmak zorunda çünkü simetri ekseni. E şimdi 1'den 7'ye kadar 6 birim mesafe vardı. 3 buraya verecek, 3 buraya verecek o zaman. 1'in üzerine 3 gittin 4 ya da 7'den 3 geri geldin 4. Al sana tepe noktasının işte R'si, yani X noktası. Tamam mıyız canlar? Bunu asla ve asla unutmuyorsunuz. Yani bu örnekleri çoğaltabiliriz. Mesela ben başka bir hemen örnek vereyim size. Ne kadar çok örnek görürseniz o kadar güzel olur sizin için. Mesela geldim şöyle bir parabol verdim diyelim. Şurada bir tane nokta verdik. Şu nokta ne olsun? Bu nokta eksi 3'e 2 noktası olsun. Şu noktada diyelim ki Buna da 7'ye 1 olsun. Öncelikle hemen şöyle itiraz edeceksin. Hocam tamam, burada iki tane nokta verilmiş de benim bu noktalar tepe noktasının R'sini bulmak için işime yaramaz. Çünkü verilen noktaların ordinatları eşit değil. Buradan bulamazsın şu anda. Bulunabilmesi için ne yapman gerekiyor? Yani ne olması gerekiyor daha doğrusu? Ordinatlarının aynı verilmesi gerekiyor. Şimdi ordinatları aynı verilmiş. Güzel. Hemen ne yapıyoruz? R eşittir. Verilen noktaların x'lerini topla hocam. Yani 7 artı eksi 3 2'ye böl. Orta nokta mantığı. Az önce şuradaki bahsettiğimiz aslında durum. Peki buradan da 4 bölü 2'den ne gelmiş olacaktır? 2 gelmiş olacaktır. Hatta şöyle şekilsel de gösterelim az önceki gibi. Şimdi tepe noktası yani simetri ekseni tam olarak buradan geçsin. Şimdi şuranın eksi 3'ü şuranın da 7'yi gösterdiğini biliyoruz. Dikkat et, eksi 3'ten 7'ye 10 birimlik bir mesafe vardır. Simetri ekseni bunu 5, 5 diye ayıracaktır. Yani buradan buraya 5 birim, buradan buraya da 5 birim diye ayıracaktır. Eksi 3'ün üzerine 5 ekle, hop 2'ye gelmiş oldun. Ya da 7'den 5 geri git, hop yine 2'ye gelmiş oldun. Tamam mıyız? Bu durumdur. Hatta size şimdi bir şeye bakmak istiyorum buradan sonra, dur. Bir tane daha bilgi vereyim. Bu da çok güzel bir bilgi. Bunu da not al. Tamam mı? Bak bunu da not al. Şimdi birazdan onu da göreceğiz. Şöyle bir parabol olsun elimizde. Bu sefer de parabol üzerinde parabol üzerinde noktalar vermiştik ya. Bu sefer şöyle noktalar verilse. Burası diyelim eksi 3. Burası diyelim 9. Tamam mıyız? Eksi 3'e 9. X eksenini kestiği noktalar verilmiş bize. Şimdi bak burada çok güzel yorumlarda bulunabiliriz. Yani birkaç tane en azından yorum getirebiliriz. Şimdi bu yorumlar gerçekten ne kadar yorum yaparsanız sorulara bakış açınız değişir canlar. Şimdi diyelim bu parabolün tepe noktası istendi bizden. Hocam biz eksi b bölü 2a'yı biliyoruz. Hayır, sadece onu bilmiyorsun. Az önce bir yöntem öğrettim. Çünkü eksi b bölü 2a'yı sadece denklemde kullanabilirsin. Bence şu an elimizde denklem yok. Sadece grafik verildiğinde ne demiştik? Sonuçta bu noktanın ordinatı 0 değil midir? Evet. Bu noktanın da hocam ordinatı 0'dır. Ne dedim ben? Parabolün üzerinde verilen iki noktanın ordinatları birbirine eşit ise, gördüğünüz gibi ordinatları birbirine eşit. Ne yaptık? Apsisleri topla, Ve 2'ye böl. Gördün mü? Absisleri topladın. 6 bölü 2'den ne gelmiş oldu? 3. Yani demek ki bizim R'miz neymiş? 3. Hatta size çok güzel bir yorum daha katalım. O yorumu katmadan önce şöyle şekilsel de göstereyim size. Şimdi simetri ekseni, yani tepe noktası şurası ya, tepe noktası. Simetri ekseninde oradan geçiyor ya. R'sinden geçiyor ya. Şimdi bak iyi bak. Eksi 3'ten 9'a kadar 12 birimlik bir mesafe vardır. 12 birimlik mesafeyi simetri ekseni 6 6 diye ayırır. Yani buradan buraya 6, buradan buraya 6 olmak zorunda. Eksi 3'ün üzerine 6 birim gittin, hop 3'e geldin. Yani R'sinin X'inin 3'ü gösterdiğini görmüş oldun. Ya da 9'dan 6 kadar geri geldin, 3'ü gösterdiğini görmüş oldun. Şimdi bak bir bilgi daha verelim. Tamam mı? Ne kadar çok böyle bakış açısını değiştirsek o kadar güzel olacak. Onu bir geri alalım. Şunları sileceğim. Bakın şimdi canlar. Aslında güzel bir yere bağlayacağız bunu. Şimdi biz tepe noktasının kuralının eksi b bölü 2a olduğunu öğrendik değil mi? Ya bu kalıp sana bir yerden tanıdık geliyor olması lazım. Şimdi aslında kökler toplamı ikinci dereceden denklemlerde kökler toplamı eksi b bölü a değil miydi? Değil mi? Hatırlamıyorsan da şimdi öğrenmiş oldun. İkinci dereceden bir denklemin kökler toplamı eksi b bölü a ile bulunur. Aa hocam R'si de sanki şöyle kökler toplamını ikiye bölüyormuşum gibi sanki. Bölüyormuşum gibi değil öyle. Eksi b bölü a, eksi b bölü 2a. Kökler toplamının yarısı. Kökler toplamının ikiye bölünmüş hali. R'yi veriyormuş bize. Şimdi ben az önce şu delta notlarını anlatıyordum ya, bakın şuradaki. Şimdi mesela iki farklı reel kök varsa demiştik. Eksenleri, x ekseni daha doğrusu, x eksenini kestiği noktalar işte kökler de bizim için. Tamam. Şimdi x eksenini kestiği noktalara bir bakın. Kökümüzün bir tanesi bu. Kökümüzün diğeri de bu. Ne demiştik? Kökler toplamının yarısı dememiş miydik? Ona benzemiyor muydu? Köklerimizden bir tanesi 9, bir tanesi eksi 3. Topladım, al 2'ye böldüm. Bize R gelmiş oldu. Yani hepsinin mantıklı açıklamaları var. Nasıl baktığınıza bağlı. Ama birçok yönden bakmaya çalışın canlar. Ben de birçok yönden anlatmaya çalıştım. Her şekilde bakabilirsiniz. Ama lütfen şunu unutmayın. Hatta not da alabilirsiniz. Şöyle, şurayı ben bir sileyim. Tamam mı? Şöyle bir not alabilirsiniz. Parabolün x eksenini kestiği noktalar Denklemin kökleridir. Yani not almaya da gerek yoktu. Aslında siz az önce de bunu kendiniz de çıkarttınız. Sonuçta bir denklemin kökünü bulmak için sıfıra eşitledik. Yani aslında y'sine 0 verdik. Neden y'sine 0 verdik? X eksenini kestiği noktaları bulmak için. İşte x eksenini kestiği noktalarda bize denklemin kökleri olduğunu söyleyecek. Lütfen şu kavramları unutmayın. Bir kez daha dinleyin ve bir kez daha dinleyin. Bunları not alın lütfen. Tamam mıyız?